Esmaül Hüsnalardan biri olan Ya Cami ismi şerifinin faziletleri saymakla bitmiyor. Bu esmanın etkileri tarihteki birçok olayla teyit edilmiştir. Yavuz Sultan Selim'i sözleriyle etkisi altında tutan İbrahim Paşa'nın bu zikri on yıl boyunca zikrettiği rivayetler arasındadır. Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil meleklerinin baş harflerinin bir araya gelerek bu Esmaül Hüsna'yı oluşturması da ayrı bir mana teşkil etmektedir. Ya Cami zikrinin faziletleri ve sırları nelerdir? El Cami Celle Celaluhu esmasının manası, istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan, insanları kıyamet günü hesap için toplayan, birbirine benzemeyen veya birbirinin zıttı olan varlıkları bir araya istediğini istediği şekilde toplayan manasına gelmektedir. Küsleri barıştırmak için El Cami, dargınları barıştırmak, evini terk edeni geri getirmek için her gün on iki bin dokuz yüz doksan altı kere Ya Cami Celle Celaluhu ismi şerifi okunup dua edilirse maksadı hasıl olur. Bir şeyi çalınan veya kaybolan kişi beş vakit namazdan sonra yüz on dört kere Ya Cami Celle Celaluhu zikrine devam edip araştırırsa çalınan veya kaybolan şeyi bulur. Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil adlı dört büyük meleğin isimlerinin de baş harflerini içermektedir. Bu yüzden oldukça etkilidir. Bu ismi zikir günlerinde ve saatinde sürekli söyleyen kişi kimi isterse hizmetine ve etkisine alabilir. Bu ismi sürekli olarak söylemeyi alışkanlık haline getirmek kişilere istediklerine ulaşmayı sağlar. Gönülleri fethetmenin en güzeli tarihte söylenmiş olan Yavuz Sultan Selim'i etkisine alan İbrahim Paşa'nın bu ismi on yıl süreyle zikrettiği rivayet edilmiştir.
Bu ismi her gün düzenli olarak yüz on sekiz kez zikreden kişi sevdiklerine ve istediklerine sebepler hasıl olarak kavuşur. Kaybolan bir şey olan bu şekilde dua ederse kaybettiğine kavuşur. Ya Cami annasi liyevmin la raybe fi ihi icma ala dallati. Ya Cami ismini zikredenin dostları çoğalır, ayrılık ve hasret çekmez. Ya Cami ismini zikreden her maksadına kolayca ulaşır. Dünya ve ahiret saadetine kavuşur. Bir şeyi zayi olan, eşi, hayvanı kaçan Ya Cami ismini yüz on dört defa okuyup ararsa aradığını bulur. El Cami esmasını virt edinip sürekli hale getiren kimse istediklerine kavuşur. El Cami esmasını her gün yüz on sekiz kere zikreden kişiye sevdiklerinin ve isteklerinin sebep ve vesileleri hasıl olur. Aşıkına, istediğine kavuşur. Bir şeyini kaybeden kimse Ya Camiun nasi li yevmin la raybe fih icma ala dalleti diye dua etse kaybettiği şeyi bulur Allah'ın izni ve iradesiyle. Kavuşmak istediği bir kimsenin niyetine gece on iki bin dokuz yüz doksan altı kere Ya Cami esmasını zikreder ve her yüzde bir kere Rabbena inneke camiun nasi li yevmin la raybe fi innallâhe la yuhlifil mi'ad icma beyni ve beyne fulanin. Kişinin ismi söylenerek bir hakkı ismikel cami okur ve buna yedi gün devam edilirse Allah'ın izniyle sevdiğine kavuşur. El Cami esmasının ebced değeri ve zikir sayısı yüz on dörttür. Zikir günü Perşembe, zikir saati müşteri yani sabah güneş doğarken ve ikindi sonrası gece okumalarında tam gece yarısıdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olabilirsiniz.